Merhabalar, serimizin dördüncü videosunda evde mokapot nasıl demlenir onu anlatacağım size. Aslında mokapot için çok fazla ekipmana ihtiyacınız yok. Öğütülmüş kahveniz, sıcak su ve mokapota ihtiyacınız var. Ben kahvemi Comandante'de 30 klikte öğüttüm. Bunda red click var. Siz öğütülmüş olarak da alabilirsiniz ama alırken muhakkak belirtmeniz gerekiyor. Mokapot için öğüteceğim diye, demleyeceğim diye. Ben kaynar su kullanıyorum hızlı sürede demlenmesi için, çünkü ateş üstü çok kalacağı için acılaşmaya maruz kalacak. O yüzden hızlı şekilde demlenmesini istiyorum. Burada gördüğünüz gibi valve var. Valve'in altına kadar su kullanmanız gerekiyor. Valve'in üstünü kullandığınız zaman buradan suyun çıktığını göreceksiniz. Bu fazla anlamına geliyor. Buradaki valve içerideki fazla basınç olduğu zaman patlamasını engellemek için basıncı dışarı atmasını sağlıyor aslında. Bu şekilde. Filtresi de burada. Ben 16 gram kahve kullanıyorum. Ölçtüm. Normalde eğer teraziniz yoksa da ölçmenize gerek yok. Bunu tepeleme doldurup baskı yapmadan düzeltmeniz gerekiyor. Kaşık yardımıyla olur, elinizle olur. Toplamda 16 gram kahve almış oluyor baktığınızda. Buna baskı temp işlemi uygulamayacağız arkadaşlar. Sadece parmağınızla böyle düzeltebilirsiniz. Düz bir alan sağlayın. Suyu dediğim gibi valfin altına kadar dolduracağım. Sıcak su kullanacağım için bir tane bez muhakkak yanınızda bulunsun. Çünkü sıcak olduğundan dolayı eliniz yanabilir. Ilık su koyarsanız demleme süresi çok uzun olacağı için çok fazla zaman kaybı olur sizin için de. Bence kaynar bir suyla birlikte başlayabilirsiniz. Sizin için daha yararlı olacak. Önce suyu koydum. Sonra filtreyi yerine oturtuyorum. Üst haznesini kapatıyorum yavaşça. Sonra bez yardımıyla tutup iyice sıkıştırıyorum. Kapandığından iyice emin olun. Ateşin üstüne koyacağım. Ve demlemeye hazır bir hale getireceğim. Aslında çok basit bir yöntem. Evde espresso bazlı ürün yapmak için. Dediğim gibi şeyi unutmayın. Kahveyi, yani suyu Valfin altına kadar valf içindeki basıncı dışarı atıyor, fazla basıncı. Kaynamaya başladıktan sonra da, yani buradan kahveler akmaya başladıktan sonra altını kapatıp alabilirsiniz. İçindeki basınç yardımıyla zaten su dışarı çıkacaktır. O yüzden kahvemiz çıkmaya başladıktan sonra altını kapatabilirsiniz. Şimdi ağzını açık tutuyorum. Normalde kapalı tutun çünkü dışarı doğru basıncından dolayı atabiliyor bazen. Ben ilk başta görmeniz için ağzını açık tutuyorum ama siz evde yaparken veya işte kampta vesaire ağzı kapalı kalsın. Bir de orta dereceli, yani çok ince çok kalın da öğütmedim. Orta segmentte öğüttüm aslında. Bunun nedeni şu, kahvenin daha rahat demlenmesi için, yani basınçtan dolayı daha rahat yukarı çıkması için biraz daha kalın öğüttüm. Çok fazla espresso kadar ince öğütürseniz burada bir basınçtan dolayı çok uzun süre demlenecek. Suyun yukarı çıkmayacağını göreceksiniz. O yüzden biraz daha kalın öğütmek gerekiyor espressoya göre. Güney Amerika kahveleri daha başarılı oluyor. Ben bugün Guatemala yapıyorum. Hani sizin tercihiniz tabii farklı olabilir ama gördüğünüz gibi başladı şu an demlenmeye. Şu an akıyor. Hafifçe dolmaya başladıktan sonra yavaşça kapatıcı kısacağım altını. Sesi duyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi komple demlendi. Ocağımı ilerletiyorum. Servisi hazır. Çok espresso gibi değil aslında ama biraz daha americano gibi bir yapıya sahip olacak. Kahvemiz hazır. Afiyet olsun. Kahveyle kalın.